İlk olarak arkadaşlar düz tekme ile kişinin hayalarına düz tekme atabilirsiniz. Bu şekilde kişiyi çok hızlı bir şekilde etkisiz hale getirebilirsiniz. Tekme mesafenize girdiğinde hemen hızlı bir şekilde ortadan düz hattan tekmeyi attığınızda kişi bu tekmeyi yerse hızlı bir şekilde nakavt olur. Ne saldırırsa saldırsın. Siz ortadan bu tekmeyi çıkarsanız kişiyi hızlı bir şekilde etkisiz hale getirirsiniz. Sinan sen bana doğru gelme. Burada eğer yakındaysanız öndeki ayağınızı kullanıp direkt vuruş da yapabilirsiniz. Uzaktaysa, alanınıza girmediyse öndeki ayağınızı açıp arkadaki ayakla direkt vuruş da yapabilirsiniz. Eğer rakip size doğru geliyorsa öndeki ayağınızla hemen hızlı bir şekilde vuruş da yapabilirsiniz. Zaten bunu sağlam vurursanız devamında bir şeyler vurmaya gerek kalmaz. Kişi yere olduğu şekilde iner. Ağır ağır asansör gibi. Çok tehlikelidir arkadaşlar. Bu tarz vuruşlarda sade bozma amaçlı biz kullanırız. Hani böyle öldürme şeklinde değil de hani kişiyle münakaşa halinde şuradan hafif dokunuruz ki kişi anlık bozalım, devamlı teknikleri hızlı bir şekilde yapalım diye. Yoksa bu bir savunma sanatı, savaş sanatı değil. Amacımız insanları öldürmek değil. Kendimizi korumak.
İnsanlardan kastım gelecek nesillerden mi bahsediyorum? <laughs>
Ya o insan anında neyse.
Buraya ikinci bir şekilde daha vuruş yapabiliyoruz. Bu da biraz daha yakın mesafede arkadaşlar. Ayağınızın parmak ucuyla sanki diz atar gibi ama diz mesafesinden biraz uzakta, tekme mesafesinden de biraz yakındayız. Bir konuşma esnasında rakibin algısını, dikkatini dağıtmak için alt taraftan diz çeker gibi çekip parmak ucunuza hızlı bir şekilde vuruş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da yine hani öldürmez ama böyle olduğu gibi aşağı adamı indirir. Özellikle kadın izleyiciler varsa hani kendilerini en iyi şekilde bir erkeğe karşı böyle koruyabilirler. Bir münakaşa esnasında hafif itip aşağıdan diz çeker gibi arkadaşlar çekip şu parmak ucunuzu rakibin kasık bölgesine denk getirirseniz çok hızlı bir şekilde hani bu direkt nakavt etmez yavaş vurursanız, çok hızlı vurursanız da
Neyse kurutursunuz.
gelecek nesillere şey yaparsınız yani. <laughs>
Evet, bu da böyleydi arkadaşlar. Arkadaşlar boyun kısmı bayağı hassas bir kısımdır. Ben size yanlardan vuruş şeklinde birkaç tüyo anlatacağım. Hani burada yumruk atımından tutun içeri girerken yakanızı tutmuştur. Anlık size yumruk atacaktır. Burada direkt girişler de yapabilirsiniz. Bunları biraz tek tek gösterelim. Kişi yumruk atmıştır. Hemen devamında buraya vuruş yaptığınızda Sinan'ın da surat ifadesine bakarsanız anlık bozabilirsiniz. Bunu vücuda vurduğunuz şu vuruşu oraya vurursanız kişi kesinlikle nakavt olur. Yine yakanızı yakalamıştır.
Nasıl zevke geliyor var ya, az önce hiç şey yoktu, hali yoktu.
Yakanızı yakalamıştır. Oradan size yumruğu kaldırmıştır. Hemen burayı açıp devamında buradan bir vuruş. Hani Sinan düşmediği için ben bunlara giriyorum ama bunu sağlam vurursanız kişi zaten yere düşer. Daha önce denediniz mi? Denedim gerçekten. Hani çok rahat kişiyi etkisiz hale getirebilirsiniz. Yakanızı yakalamıştır. Kafa atacaktır. Hemen buradan hızlı bir şekilde gırtlağa vuruşlar yine kişiyi etkisiz hale getirir. Nakavt edersiniz. Tabi gırtlağa derken yanlara arkadaşlar, şah damarına, soluk borusuna değil. Burası biraz hassas bir bölge. Oraya vurmanızı kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Bu savunma değil, direkt karşıyı öldürme niyetine girer. Onun için yanlardan direkt vuruş.
Bir soru gelmişti. Hani gırtlaktan direkt vurursak adam ölür mü diye. Eğer bu şekilde vurursanız ki Wing Chun'da yakın mesafede vurmamanız gereken diye bir nokta yok. Böyle bir soru da gelmişti. Yani her tarafa vurabilirsiniz. Sonucu kişinin ölümüne gidebilir. O yüzden dikkatli olmanız lazım. Ama dediğimiz gibi zaten bunu çok büyük bir tehlikede kullanmanız gerekiyor. Hani çenesine vurmak daha şeydir. En azından adam knockout olur. Çeker gidersiniz ama gırtlağa böyle bir vuruşta soluk borusunu ezerseniz rakip boğularak ölebilir arkadaşlar. O yüzden dikkatli olun.
Videolarımızın herhalde 3 tanesinden birinde arkadaşlar şöyle bir duyurum var. Burada gördüklerinizi kesinlikle bir saldırı durumunda yapıyorsunuz. Biz bunun için gösteriyoruz. Başka bir niyetimiz yok. Kendisini insanların koruması için hani buradan kötü niyetli arkadaşlar da alabilir. Yabancı kanallar da var zaten bizim şeklimizde. Hani oradan da alabilir o adam, bizden de alabilir. Ama Türkçe anlatım, kendini korumak isteyenler için biz gösteriyoruz ve kesinlikle kavga etmenizi tavsiye etmiyoruz. Kendinizi korumanızı tavsiye ediyoruz sadece.
Arkadaşlar boyun bölgesinin ön tarafı tehlikeli olduğu gibi arkası da aynı derecede tehlikelidir. Özellikle güreş yapan arkadaşlar bu el ense olayını falan bilir. Yani böyle sağlam bir el ense yaptığınızda kişinin gözleri kararabilir. Bunun sebebi de hemen şu ense kısmında elinize şöyle elleyip bulduğunuz o yumuşak kısımdan arkadaşlar vücuttan gelen bütün sinirler hani beyne gittiği için buradan bir toplanıp geçiş bölgesi var. Buralara vurduğunuzda yine rakibin alt taraftaki hani böyle şalterini kapatmış gibi düşünün. Birden böyle kişi boşluğa düşebiliyor. Bunu nerede kullanıyorsunuz? Hani direkt ön taraftan vurmak yerine rakip önden aşağıdan sarılmıştır, bir şey yapıyordur. Tabi bu çok hızlı gerçekleşecek bir şey. Yani bu adam buraya girdiyse beni muhtemelen düşürmüştür. Bir beni geçti, aşağı girdi arkadaşlar. Bakın şurası boş ya. Buraya dirseğinizle sert bir vuruş yaptığınızda veya buradan aşağıya doğru herhangi bir yere sert bir vuruş yaptığınızda rakibi olduğu yere böyle çökertme ihtimaliniz çok yüksek. Bir de bunu eğer yakalarsanız aşağı giriyor. Tam giriş mesafesinden eğer hızlı bir şekilde tepki verip kaçabilirseniz buraya sert bir yumruk vurduğunuzda veya çekiç yumruk anlatmıştık. Bunu denk getirdiğinizde rakibi Böyle yüzüstü serebilirsiniz arkadaşlar.
Hammer punch.
Bunu yaptıktan sonra da hani çok canileşip adam zaten düşmüş, tekmelemenin, suratına tekme atmanın birkaç tane kavga analizi videosu paylaşmıştım. Orada izlemişsinizdir. Böyle vahşice adamın hani ağzını yüzünü dağıtmanın da bir manası yok. Knockout olduysa arkadaşlar oradan uzaklaşın veya işte 112 arayın, ambulans çağırın. Ama bunu daha fazla devam ettirmeyin diye umuyoruz. Anlatırken de zaten bunları hep söylüyoruz arkadaşlar. Hani içinizdeki insanı öldürmeyin.
Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Daha önceki videomuzu izlemediyseniz şuraya tıklayabilirsiniz. Abone değilseniz hala kanala, onu da buradan abone olabilirsiniz arkadaşlar. İyi çalışmalar, kendinize iyi bakın.